Merhaba arkadaşlar, Python ders serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk ders videomuzu yayınlıyorum ve bunu öncelikle Python'ı indirerek ve kodlarımızı yazacağımız I D E programı, yani V S Code, normal ismi Visual Studio Code. Ben buna kısaltma V S Code diyeceğim bundan sonra. Buradan I D E programımızı indirerek kodlarımızı bunun üzerinde yazacağız. Öncelikle Python download dedikten sonra bu siteye giriş yapıyoruz. Burada son sürümü mevcut. Hemen buradan indirmeyi başlatabilirsiniz. İndirme bittikten sonra aşamalarını takip ederek kurulumunu tamamlayın arkadaşlar. Daha sonrasında V S Code download diyerek burada gördüğünüz siteye gelin. Burada da yine tıkladıktan sonra Windows kullanıyorsanız Windows indirin. İşte Mac kullanıyorsanız Mac indirin. Diğer başka bir şey kullanıyorsanız da buradan aratarak bulabilirsiniz. Ben Windows kullanıyorum. Buradan indirimini sağlayın. <clears throat> Daha sonrasında aşamalarını takip ederek V S Code'un da kurulumunu tamamlayın arkadaşlar. Şimdi burada videoyu durdurup bu aşamaları bitirdikten sonra videoya kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Şimdi ben geçiyorum V S Code'a. Evet, ilk kurulumunu tamamladıktan sonra bu şekilde bir ekran karşılıyor bizi. Öncelikle burada uzantılar bölümümüz var. Uzantılar bölümüne geldikten sonra buraya markette uzantı ara bölümüne Python yazın arkadaşlar. Ve burada Microsoft'un Python uzantısını tıklayıp burada sizde ekle bölümü olacak. Ekle diyerek kurulumunu bitirin. Daha sonrasında burada yeni dosya diyerek ilk kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Yeni dosya dedim. Burada bakın Python dosyası çıktı. Python dosyasını seçiyorum ve burada kodlarımızı yazacağımız bölümümüz açıldı. Şimdi kodlarımızı yazmadan önce bir deneme yapalım burada mesela. Birazdan daha net öğreneceğimiz print diyerek ekrana bir şey yazdırmaya çalışalım. Bakalım düzgün çalışıyor mu? Çalıştırdığım zaman kaydetmemi istedi bunu. Şimdi ben masaüstü kısmında buraya geliyorum ve yeni bir klasör oluşturayım. Bu da YouTube Python diye ismi olsun. Daha sonrasında bunu açıyorum ve buraya kaydet diyorum. Kaydetti. Şu anda Açıldı. Bakın merhabayı buraya yazdırdı arkadaşlar. Şimdi burayı hallettiysek devam edelim. Öncelikle bugünkü işlemimiz veri tipleri ve print fonksiyonu. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Bunları görelim. Öncelikle veri tipleriyle başlayalım. Bugün sadece üç tane farklı veri tipimizi inceleyeceğiz. Bunlar integer, float ve string veri tipleri. Bunları da şöyle açıklamalarını buraya yazayım. Integer tam sayı tutan veri tipleri, float ondalıklı sayılar tutan ve string'de karakter dizisi tutan değişkenlerimiz, veri tiplerimiz arkadaşlar. Şimdi bunları birazdan kullandıkça daha net şekilde anlayacağız. Öncelikle bir değişken oluşturacağız. Değişken neden oluşturulur? Bunu e, Arduino ders serisinde biraz üstünde durmuştuk. Burada tekrardan anlatalım arkadaşlar. <clears throat> Değişkenlerimiz aslında bizim e, belli verileri kaydetmemize yarayan ve istediğimiz yerde çağırarak içinde kaydedilmiş o veriye ulaşmamızı sağlayan sözcükler, sağlayan harfler, karakterler diyebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, istediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Değişken bir diyebilirsiniz veya A, B, C, D ne isterseniz kendi isminizi de verebilirsiniz. Ne isterseniz onu verirsiniz. Değişken bir diyorum ben. Daha rahat anlaşılması açısından. Şimdi bunun içine integer veri tipinde olan bir değer kaydedeceğim. Mesela on iki olsun. Değişken birin içinde on iki var artık. Bu kodu okuduktan sonra artık burası her çağrıldığında içindeki on iki değerini bize getirecek. Değişken iki diyelim. Bu da float veri tipinde olsun. Bu da atıyorum on üç nokta altı olsun. Değişken üç diyelim. Bu da string olarak bir veri tipi olsun. Buraya tırnak içinde yazmak önemli. Normal şu şekilde mesela YouTube Python ders serisi dersem burada hata alacağım. Çünkü ben burada bir karakter dizisi girdim ama bunları tırnak içinde girmem gerekiyor ki bunu string olarak algılasın ve o şekilde kaydetsin bunun içine. Üç farklı veri tipimizi değişkenlerimizin içine atadık. Şimdi bunları ekrana yazdırma işlemlerini işlemleriyle daha net anlayacağız. Örnek verelim. Önce bir print yazdığınızda burada çıkıyor zaten. Print diyorum. Parantezimi açıyorum ve içine sadece bir değişken koymak zorunda değilim. Biraz önce dersin başında da merhaba yazmıştık. Şimdi atıyorum geleceği kodla dedim. Ve bunu çalıştırdığımda bakın burada geleceği kodla yazısı ekrana geldi. Print deyip bunun içine değişken bir dediğimde bakın arkadaşlar, sadece bir string yazacaksanız tırnak içinde yapıyorsunuz. Eğer bir değişkeni çağıracaksanız o değişken tırnak içinde yazmıyorsunuz. Çünkü tırnak içinde yazarsam burada gördüğü şeyin aynısını ekrana yazdırır. Ama tırnak içine yazmazsam bunun bir değişken olduğunu anlıyor ve içindeki değeri yazdırıyor. Bunu unutmayın. Şimdi çalıştırdım. Bakın burada on iki olarak ekrana yazdırdı. Aynı şekilde şöyle yapalım. Değişken bir virgül değişken iki virgül, şurasını yanlış yazmışız. Değişken üç diyelim ve bunu çalıştıralım bakalım ne yapıyor. Bakın burada da sırayla on iki, on üç nokta altı YouTube Python ders serisi olarak üç değişkeni aralarında birer boşluk olacak şekilde yan yana yazdırdı. Peki şöyle bir şey yapabilir miyim? Print iki artı altı dersem acaba bana sonucunu yazdırır mı? Bakın burada sekiz sonucunu aldık. Yine aynı şekilde burada print deyip değişken bir artı değişken iki dersem bakalım iki değişkenin içindeki değerleri toplayabilecek mi? Evet, bakın burada yirmi beş nokta altı sonucunu verdi. Peki print deyip integer değer tutan değişken bir artı string tutan değişken üçü toplarsam acaba ne olur?
Bakın burada hata aldık. Çünkü siz burada değişken bir integer, değişken üç string, yani bir tam sayıyla bir string'i, bir karakter dizesini toplamaya çalışıyorsunuz ve hata alıyorsunuz. Ha, bunu artı değil de çarpı yapsaydım ne olurdu acaba? Bakın buraya ne yaptı? Şuraya Python ders serisi bakın kaç kere yazdırdı? on iki defa bunu yazdırdı. Demek ki ben print içinde bir tam sayıyla bir string'i çarpabiliyorum. Ama toplama, çıkarma gibi veya bölme gibi bir işlem yapamıyorum. Ee, bu şekilde print fonksiyonunu kullanabiliyorsunuz. Bir başka örnek yapalım mesela. Bu da print olsun. Mesela diyelim ki değişken üç artı buraya bir string, normal içine bir string yazıyorum. Ee, sonuna da bir gülücük koymak istiyorum mesela. Şöyle. Şimdi ne yapacak? Değişken üçün içinde YouTube Python ders serisi bilgisi vardı. Ve ben bunun sonuna bunu eklemek istiyorum. Bakalım ekleyecek mi? Şunları yorum satırı içine alalım. Kafamızı karıştırmaması açısından. Şöyle. Daha sonrasında çoklu yorum satırlarının nasıl kullanıldığını da öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdilik teker teker yapmayı öğrenelim. Çalıştırdım. Bakın burada YouTube Python serisi dedikten sonra sonuna bir gülücük ekledi. Print sürekli kullanılacak bir fonksiyon. Çok yararlı bir fonksiyon. Buraya yazı yazdırmak olarak düşünmeyin. Büyük yazılımlarda e, araya noktalar koyuyorsunuz. Yani e, bir açıklama koyuyorsunuz. O açıklama gelip gelmedi mi? Acaba hata orada mı değil mi diye bunları net şekilde analiz edebilmeniz için print'i kesinlikle kullanmanız gerekecek. E, print'i zaten sürekli kullanacağız. Bugünlük bu kadarını bilmemiz bizim için yeterli. Hemen hemen bütün ders videolarımızda print kesinlikle karşımıza çıkacak zaten. Bunları kendiniz de deneyin arkadaşlar. Burada gördüğünüzde bırakmayın. Kendiniz denedikçe öğrenmeniz daha net şekilde ilerleyecektir. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Python ders serisi videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.